Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olur hepiniz için. Evet, e, yay burçları için kapattım falımı. Yay ve yükselen burcu yay olan arkadaşlar. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili yaylar. Evet. Ay, üzerinizdeki büyük bir yükten kurtulacaksınız. Sıkıntılardan kurtulacaksınız. Evet, bir parça bir şey var üzerinizde ama e, bazı şeylerden böyle kurtuluyorsunuz. Belki size yük olan birilerinden kurtulmak olabilir. E, hasta olan kim var? Yatan birisi var sanki böyle e, bir kadın gibi duruyor bu. E, böyle saçları küt ki sanki omuzlarda mı, daha da kısa da olabilir ama uzun saçlı değil sanki. Böyle birisi hasta e, bir şekilde yatıyor. Sıkıntılı bir durum yok ama hani birazcık böyle bir e, belki siz onun sorumluluğunu alıyorsunuz. O yüzden birazcık e, şey sizi uğraştıran bir durum olabilir. E, hastane olayları olabilir ya da işte bu kişinin böyle bir takım rahatsızlıklarından dolayı üzülüyor olabilirsiniz. E, hayatınızda yeni bir e, sayfa açılıyor ve birisi size bir konuda böyle yol gösterecek ya da işte gel bak burada bu var, gel burada bu var ya da işte ne bileyim bir iş, gel bak burada elemana ihtiyaç var ya da işte çalışmak istiyorsan şunu yap ya da gel birlikte bunu yapalım. Yani birisi sizi böyle bir, bir şeye doğru yönlendiriyor gibi duruyor. Kemiklere dikkat edin. El, ayak, hani daha çok el gibi geldi bu. İşte bir e, ufak bir atla, bir şey atlatabilirsiniz. Buna dikkat edin. E, böyle ev kazası da olabilir bu. E, üzerinizde sanki böyle bir ağırlık mı hissediyorsunuz bugünlerde? Böyle halsizlik, yorgunluk var ama burada şey de yok. Hani sanki böyle bir neden de yokmuş gibi e, geçici bir şey olabilir bu. bir, iki, üç ya da dört kişi gibi böyle bir araya geliyorsunuz. dört kişi olma ihtimali fazla gibi sanki ama e, sanki öyle birkaç kişi bir araya geliyorsunuz. Böyle bir güzel bir konuşma yapıyorsunuz. Güzel konuşma derken işte şunu şöyle mi yapalım, bunu bir böyle mi yapalım? Yani bu sıkıntılı bir durum değil. E, hayatınızla ilgili belki aile içinde bir takım konuşmalar olabilir. A harfi çıkmış. A harfi birinden e, birazcık böyle bir e, kalp kırıklığı yaşayabilirsiniz. Belki hayatınızdaki kişiyle ilgili bir problem yaşıyor olabilirsiniz. Kötü giden bir ilişkiniz mi var? E, belki evliyseniz evliliğiniz mi artık e, ilişkiniz de olabilir. Kötü giden bir durum var sanki evle ilgili ya da ev hayatınızla ilgili bir sıkıntılı durum çıkmış. Kalp kırıklığı yaşamışsınız birine karşı.
Bir şeyi e, böyle yapacağım yapacağım deyip bir, e, o hırsa, o, o azim duygusuna e, giriyorsunuz ama e, sanki belli bir şeyde böyle bir kesinti oluyor. Yani ya devamını siz getirmiyorsunuz ya da bazı şeyler kapalıyor, kapanıyor. Engeller var, engeller var hayatınızda. Yani işte e, işte parayı engeli başka, engel sağlık engeli, hayatınızda böyle bir engel var. E, camili bir yere yakın mı oturuyorsunuz? Böyle tam bir caminin olduğu yerde bir ev var. Böyle, belki de böyle bir eve gideceksiniz. Sizin değilse de cami olan bir yer. Bir yakınınızı mı kaybettiniz? Evet, bir takım şeylerden e, hayatınızda e, bir boşluk oluşacak. Yani bu şey kötü anlamda değil diyorum ya. Bu bir e, yükten kurtulmak, e, birinin e, sorumluluğundan kurtulmak da olabilir bu. Ya da size sıkıntı veren birinden de kurtulmak olabilir. E, sanki böyle bir şeyden kurtuluyorsunuz. E, daha önce aranızda bir nişan atan, söz atan arkadaşlar var mı? Yani evliliğe kadar gitmiş ama devam etmemiş gibi bir durum var. Belki yakın bir tarihte mi bu olay yaşandı? Yani böyle yapan arkadaşlar varsa, yani bunu yaşayan arkadaşlar varsa sanki burada çok fazla siz verici olmuşsunuz. Çok fazla e, bir şeyleri görmemişsiniz. Böyle polyanacılık oynamışsınız. Aslında siz öyle olduğunuz için oyun değil de bu. E, karşı taraf o şey değil. Siz farklı gözle bakıyorsunuz, o farklı gözle bakıyormuş. Biraz hesapçı, böyle bir entrikacı, sinsi bir insanmış bence bu. E, ya da böyle bir durumunuz varsa hayatınızda şüpheleniyorsanız dikkat edin. Yani bu kişi biraz böyle e, işi bitince kaçan, menfaati bitince kaçan birisi gibi geliyor. Sanki burada böyle e, böyle ciddi bir yere gidiyormuş gibi ama böyle bu oradan bir dönüş varmış gibi gördüm. Belki yaşadınız, belki böyle bir durum var hayatınızda. E, yani kadın erkek olarak yorumluyorum da bu e, hayatınızdaki herhangi bir durum da olabilir aslında. Ne bileyim, özverili davranışsız davranışsız nankörlük yap, görebilirsiniz. Buna dikkat edin. Ya da siz böyle aa benim nasıl olsa kardeşim, bu nasıl olsa benim e, çok iyi arkadaşım falan deyip böyle bir e, tatlı tatlı bakarken duruma onun aslında kafasında ne tilkiler döndüğünü bilemezsiniz. Yani kafasında tilkiler olan birisi var. E, iki kişi arasında olan bir durum. Ha, bilemem. Sizin belki de kafanızda bu iyi <laughs> tilkiler vardır.
Ee, yani benim sadece gördüğüm iki kişi arasında bir şey var. Bir taraf ilişki var. Her türlü ilişki olabilir. Bu cinsiyet olarak göremediğim için yorum yapamıyorum ama e, yani ama bu hani bu bir normal bir arkadaşlıksa ya da başka bir şeyse, aile içi bir şeyse de e, bu eskiye dayanan bir şey ya da bir yani böyle aa nasıl olsa o yapmaz falan gibi den, diye düşünülmüş bir durum. Sanki burada e, böyle bir taraf saftrik ya da körü körüne teslim etmiş hayatını o kişiye. Diğerisi de, diğeri de böyle aa böyle tatlı görünen, işte böyle e, samimi görünen ama kafada tilkiler dolaşan, hiç de o niyette olmayan birisi. Bakın bu uzun süreli çalıştığınız bir iş yerindeki bir arkadaşınız, çalıştığınız kişi olabilir. Siz o gözle bakmıyorsunuzdur, olabilir. Ya da işte ne bileyim, e, yani bu şok olacağınız bir şey yani. Şaşıracaksınız. Belki de böyle bir şey yaşadınız. Bunun şeyini çekiyor olabilirsiniz. Hani bunun ceremesini çekiyor olabilirsiniz. Burada böyle bir durum var. Bu olay neyse yedili bir zaman var burada. Yedili bir zamanda bunu öğrenmek, yedili bir zamanda bunu yaşamış olmak, yedili bir zamandan beri devam eden bir durum. Yani ne bileyim e, yedi var ya da işte e, bu devam ediyordur ama siz e, ne nasıl biri olduğunu bu zaman zarfında öğrenebilirsiniz yedili bir zamanda. Sanki burada yedili bir zaman var. Ya da böyle bir durum var, fark etmiyorsunuz. Yedili bir zamanda öğrenebilirsiniz. yedi, ayın yedisi. Belki yedinci aya kadar bile uzanır mı acaba bilmiyorum. Ee, yani gerçekler ortaya çıkacak. Samimiyetsizlikler ortaya çıkacak hayatınızla ilgili. Ee, yani üstü, yani e, hani toprağın üstünde e, ne bileyim hani böyle kapalı olan bir şey diyeyim göremezsiniz ya, üstünü sadece görürsünüz. Ya da ne bileyim siz bu e, hayatınızda böyle e, o insanın iyi olduğunu düşünürsünüz ama kafasından geçenleri bilemezsiniz. Çünkü burada e, iyi oyun oynayan, belki ara sıra bu kişinin şöyle bir özelliği olabilir. Ağzınızdan laf almayı seven, e, böyle herhangi bir siz buna tavır aldığınızda böyle tatlı tatlı böyle yaklaşan, sanki mış gibi yapan biri. Onu söyleyebilirim. Yani hayatınızda böyle bir ilişki var. Bakın bunu bir yay olarak size yapıyor olabilir misiniz? O da olabilir. Yani ben sadece iki kişiden bahsediyorum. Ee, buradaki Şeyden bahsediyorum yani bir taraf hiç iyi niyetli değil, e, sinsi, plan, program, kafasında kuran, e, onu hayata geçirmeyi seven birisi. Diğer kişi e, aa ne güzel bu beni seviyor, bu bana bir şey yapmaz, bu bana e, şey yapmaz, hani e, buna güvenebilirim, bu benim sırtımdan vurmaz ya da ne bileyim dediğiniz bir birisi diyorum. Herhalde sizin e, siz bu olumlu taraftasınız. Bu ağzımdan <laughs> çıktı şu an. E, yani birazcık böyle dikkat etmeniz gereken bir şey. E, ama bu böyle kısa zamanlı, kısa süreli bir şey değil sanki. Zaten e, buradaki yanlış yapanın yanlışı ortaya çıkacak. Yani e, gerçekler ortaya çıkacak. E, yani resmen böyle dökülecek. Ya bazen gerçekten e, gecikiyor olabilir ama iyi ki ilahi adalet var yani. E, o hassas terazi iyi ki var. Gecikiyor olabilir. Evet, dayanamıyoruz bazen. Niye onun şu olmuyor, bunu olmuyor, cezası olmuyor diyor deseniz de ya mutlaka yani mutsuz da olabilir o kişi. Hiç, hiçbir şey göründüğü gibi olmayabilir ya da onun bedelini mutlaka ödeyecektir. Sizin de şimdi canınızı yakan biri varsa hayatınızda onun canı yandığını duyabilirsiniz ya da gerçekler ortaya çıkabilir. Daha fazla oyun oynayamayacaktır bu kişi. İmkanlarını kaybedebilir. Belki sizin yaptığınız bir şeyse böyle bir durum var. Biraz sanki böyle e, güzel ya aslında bir şeylerin ortaya çıkması, böyle bir durum var hayatınızda sevgili yaylar. E, umarım e, güzel bir hafta olsun. Siz yapmayın yeter ki, bilemiyorum yani e, o, onu ama e, siz yapmayın. Yani bu şey bile olabilir ya e, mesela bazılarınızı diyorum ya özel hayatınız da olabilir. Özel hayatı siz yapıyorsunuzdur, karşı taraf yapıyordur. Hiç ortaya çıkmıyordur, aldatılıyordur ama bir taraf ortaya çıkmıyordur. Pat diye ortaya çıkar. O kadar iyi oynuyordur ki aa bu mu ya, nasıl yani, ben hiç, hiç anlayamadım denilebilecek bir durum da olabilir. Yani bu her türlü ilişki için söyleyebilirim bunu. Ee, yol yakınken yakınken mi bilmiyorum ama yani bir şeylerin ortaya çıkması üzebilir insanları ama e, daha fazla canının yanmaması için aslında güzel bir şey diyebiliriz sevgili yaylar. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Güzelliklerle karşılaşın sevgili yay burçları. Hoşçakalın.